Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'da bulunan yasa dışı Ermeni silahlı grupların ülke hava sahasını kullanan yerli ve yabancı hava yolları uçaklarının G P S sistemlerine karşı radyo frekans karıştırıcı kullandıklarını duyurdu. Bakanlık, Rus Geçici Barış Gücü Birliği Komutanlığı'na bildirilmesine rağmen herhangi bir önlem alınmadığını kaydetti.
Azerbaycan topraklarında terör faaliyetleri yürüten yasadışı Ermeni silahlı güçlerin askeri faaliyetleri hız kesmiyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı son dönemde söz konusu grupların sivil uçakları hedef aldığını duyurdu. Rus Geçici Barış Güçleri'nin görev yaptığı bölgelerde bulunan terör grupları, Azerbaycan hava sahasını kullanan yerli ve yabancı sivil uçakların G P S uydu navigasyon sistemlerine karşı radyo frekans karıştırıcı uyguladığı bildirildi. Bakanlık açıklamasında olayla ilgili Rus komutanlığına bilgi verilmesine rağmen herhangi bir önlem alınmadığı kaydedildi. Sivil havacılığın güvenliğine radyo frekans karıştırıcı müdahalenin kabul edilemez olduğu vurgulanan açıklamada söz konusu faaliyetlerin uluslararası sivil havacılık kurallarına aykırı olduğu hatırlatıldı. Azerbaycan basınında ve sosyal medya hesaplarında Hindistan'dan Ermenistan'a İran üzerinden taşınan askeri araçların videoları paylaşıldı. Görüntülerde tırlar üzerinde zırhlı araçların taşınması dikkat çekti.